Ben de işlemi aldım.
Ateşe ateşe dikkat edin.
Biz kaza gerçekleştirdik. Şu an size doğru koşuyoruz ama.
Ben Sultan'ı halledeyim hatta ya. Maske değil.
Rick neredesin lan?
O Sultan ateş açar. Aslında aşağıda mı kalsak ya?
Kırmızı Sultan'a binmeye çalışıyor gibi ama bir anda dönüş gerçekleştirdi.
Sultan'ın sürücüsü artık yok. Bindi. Alabiliriz arkadaşı.
Şoför değiştiriyorlar.
Al şunu ya, bundan mı oynayacaksın?
Diğer arkadaşları taserlayalım da tehlikeli bir hareket yapmasın.
Sultan tekerini alayım mı bir durumda?
Sultan abi birim devam edebilir mi? Çok güzel.
yirmi üç Kings devam ediyor.
Adamı ben alabilirim isterseniz.
Aracınızı çaldık ama hemen getirdim.
Şu anda Montgomery'e doğru giriş sergiliyor. Aktif yönümüz güneydoğu şeklinde ilerlemekteyiz. Montgomery'de e, gas station'ın güneyinden hala aktif yönümüz doğu şeklinde ilerlemekteyiz. Kişiler e, off-road şekilde yolun dışına çıkıyorlar fakat çok galiba
Lastikleri patlak mı onun?
Pasifti. Tamir
Alalım
e, evet,
etmediyse.
lastiklerini.
pasifle tekerleri patlak.
Aracı bozuk.
Bana doğru geliyor.
Şeye girecek.
Çok güzel.
Girmemesi lazım tamire.
Tamirhanenin önünü kapatmaya gidiyorum hemen.
Lastikleri alabiliriz aslında.
Lastikleri yok şu an zaten. Lastiksiz gidiyor.
Suya düşebilir.
Suyu, suya itmeyin, suya itmeyin.
Atladı suya.
Kendi düştü zaten.
Kendileri suya atladı.
Hayır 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 hayır.
Dikkat edin suya düşmeyin.
Sudaki kişiye sakın beanbag atmayın.
Sudaki, sudakini bir indirsenize ya size zahmet.
Ateş edelim mi? Mesela. Sudaki ne yaptı ya? Dibine mi daldı?
Evet.
İleriye doğru yüzüyor biri.
Şu an suyun altına ilerliyor. Arkasından gidiyorum. Dikkatli olun.
Memuru vurma. Dikkat et.
Tamamdır. Kişi suspect down.
Düştü.
Buradan çıkartamazsınız büyük ihtimal. Karşıdan almamız gerekiyor.
Şurası biraz daha az eğimli kanka. Şuradan alabilirsin sen. Şuradan.
Benim aracım nerede benim?
Sizin aracınız şey oldu biraz ya.
Aracınız müsait mi Şerif Samşer?
Efendim?
Aracınız müsait mi?
Evet. Yani iki tane suçlu var. Öne gelebilirsiniz. on on beşe birlikte geçelim isterseniz şöyle. Yolda saldırmasınlar.